Selamlar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Get Ready With Me çekiyoruz. Yani benimle hazırlan. Nereye hazırlanıyoruz? Azralara gideceğim. Değirmendere'ye. Bugün Azralara gidiyorum ve simple, easy bir makyaj yapacağız. Belki de clean girl aesthetic olabilir. Ama ne yapacağımı tam olarak bilmemekteyim. Akışına bırakacağız. Concealer da kullanmayacağım çünkü concealer'ım bembeyaz. Ve ben biliyorsunuz biraz tatile gittim. Belki belli oluyordur kanalımda. Milyon tane video çektim. Başka da video gelmesin artık. Yeter, bıktım. Dudağımı Blistex sürdüm önce başlamadan. Şimdi kaşlarımızı... Ben hep görüyorum böyle makyaj artistlerinde işte ben biliyorsunuz hep önce kaşlarla başlarım diyorlar. Ben de başlayayım. Ben şu anda Liquid'in dışı bayağı yok oldu. Liquid'in kaş yerini kullanıyorum. Ben normalde şey Show Your, ne oluyor ya? Show Your bir şey var ya, pasteli. Show Your Peace. Ya bu niye böyle oluyor? Show Your Peace kullanıyordum. Herkes de onu beğeniyor biliyorsunuz. Ama sonra ben o gün bulamadım ve kaş yerine ihtiyacım vardı. Kadına sordum, dedim. Ne almalıyım? Dedi ki bunu alabilirsiniz. Normalde böyle çalışanlar çok önerdikleri şeyler çok hoş olmuyor biliyorsunuz. Ama bu güzel yani. Şimdi bundan sonra neye geçelim? Direkt <gasps> güneş kremi sürmediğimin farkında mısınız peki? Ben ne kullanıyorum? Bioxcin kullanıyorum. Şu. Görmeyin. Gerek yok. Bioxcin. Ya bulursunuz. <laughs> Neyse işte ya. Ne işe yarıyorsa da sürelim yani. Bir bildikleri vardır uzmanların. Yanlış mıyım? Yanlış mıyım? Bana yanlış olup olmadığımı söyler misiniz arkadaşlar? Bir glow iyi oldu. Glowy olduk ve ben bu durumu çok beğenmedim. Çok parlıyor ya. Çok parlıyor. Ben galiba yanlış... Bu ışık kararttı beni. Niye böyle? Heh. Ben yanlış almış olabilirim bu arada. Galiba kuru ciltler için olanı aldım. Benim yüzüm... Ya aslında ne oldu biliyor musunuz bak. Ben La Roche kullanmaya ilk başladığımda yüzümü kuruttum. Hatta fotoğrafları varsa koyarım belki buraya. Ve buralarım kuruydu, kırmızıydı, bir de güzel nemlendirmiyordum güzel. Ve ben öyle olunca arkadaşlar ben herhalde yüzümün kimyasını değiştirdim, biyolojisini değiştirdim ve bir anda yüzüm artık kuru sanıyordum. O yüzden biraz böyle Bir tane daha var bundan, bir de bu biterse falan. <laughs> Neyse arkadaşlar, glowy, glow, parıltı, <laughs> ışık. Artık ben kendi odamda privacy istiyorum ya. Privacy ya. Privacy ya.
Özel mülkiyet. Özel mülkiyeti.
Şu bak, şu var ya şu. Sinirleniyorum. Eyeliner. Ben bazen bir eyeliner çekiyorum. Oh, bir anda. Nasıl yani? Bir anda oluyor ama eyeliner. Ama bazen oluyor ki böyle 20 kere deniyorum. Sinirim bozuluyorum, bir daha da çekmiyorum. O yüzden arkadaşlar size bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Sizce bunun bir <laughs> açıklaması var aslında tıpta. Ama yani ben gerçekten saçımı hani 2 günde bir duşa girdiğimde saçımın 2 günde yağlanması hakkında çok kötü şeyler düşünüyorum. Çok sinirleniyorum. Ya arkadaşım bak. Bu Allah'ın yaz sıcağında bak ben duşa girmeyip ne yapayım bak. Mesela bak duşa giriyorum ertesi bak o gün içerisinde ya da işte akşam giriyorum ertesi güne terliyorum ve hani böyle iğrenç pislik oluyor. Çünkü hava sıcak yani. Hani arkadaşlar ben ne yapayım? 2 günde bir saçım yağlanmaya başladı zaten, dışarı mı çıkmayacağım? Ben şeyi çok seviyorum böyle hani girly girly davranmayı çok seviyorum. Dur bunu anlattıktan sonra bir şey daha anlatacağım. Girly'likle alakalı. Şimdi şöyle ben böyle işte makyaj yapmayı, daha çok genelde kızların yaptığı şeyleri yapmaya bayılıyorum. Mesela abi böyle hiçbir şey hani mantıklı olmayan ama sadece rom-com olduğu için ya da işte böyle tatlı aşk hikayeleri olduğu için hani sırf tatlı diye böyle biz Ece ile işte mesela şu an Azra'yla yapacağız. Böyle gençlik filmlerini izlemeye bayılıyorum. Bu da ucu bir garip oldu. Böyle çok tatlış geliyor, anladın mı? Böyle kızlar falan, girls just wanna have fun falan stuff. Hala ikinci yapmadım. Geçen gün annem bana şey anlattı. Ben şey sordum. Bir konu geçti işte. Ben dedim ki anne dedim, sen bizi hamileyken ne yiyordun dedim. Tatlı ekşi falan. Hani derler ya böyle işte ye ekşiyi çıkar Ayşe'yi, ye tatlıyı çıkar Hakkı'yı. Annem bende tatlı yemiş. Ve bana bunu söyledikten sonra sen de erkek gibi kızsın ya dedi. O yüzden dedi.
Çok teşekkür ederim anneciğim. Sonra ablama dedi. Ben sende ekşi yedim dedi. O bak işte ablam böyle yapıyor. Dişin bak benim dişin enerji işte falan diyor. Sağ olsun. Teşekkür ederim. Şimdi kirpiklerimi kıvıracağım arkadaşlar. Yeni kirpik kıvırcısı alarak kendime çok güzel bir şey yapmış olduğumu düşünüyorum. Çünkü eski var bir tane. Ve asla kıvırmıyordu. Şuna bakar mısınız? Kirpik yaptırdım şu an mesela. Eyeliner çok başka bir evren ya. Gerçekten bazen öyle güzel yapıyorum ki. Ezan okunuyor aziz Allah. Şimdi ben Sky High kullanıyorum. Çok güzel bir maskara gerçekten. Güzel bir maskara. Arkadaşlar ben bir şey fark ettim. Duyuyor musunuz beni? Umarım şey olmuyordur. Ben bir şey fark ettim. Bu da benim neden blushlarımın yüzümde durmadığı. Arkadaşlar bu blushlar galiba, yani bu teori, bu gerçek olmayabilir. Galiba <laughs> üzerine işte altına concealer bas, işte bir şeyler fondöten sürdükten sonra üzerine sürülünce renk veren, renkleri kalıcı olan şeylermiş galiba. Öyle bir içime doğdu. <laughs> O yüzden durmuyor olabilir mi? Benim yüzümde. Yoksa benim yüzüm mü sorunlu? Bunu bir sormak istiyorum. Teşekkürler. Ben bu makyajımdan after sonra makyajımdan sonra arkadaşlar çıkacağım herhalde. Para falan alayım yanıma. İşte bir şeyler alırız. Şimdi Blistex'i biraz böyle elimle aldım. Çünkü Blistex böyle hani biraz daha yağlı bir şey gibi gözüktüğü için yapınca böyle güzel almıyor lipstick. Bunu Liquid aldım. Sonra ben aldıktan Dream şeydi bu. Dream rengi. Ben aldıktan sonra viral oldu, gördünüz. Bu arada ne kullandığımı göstereyim. Pastel Cream Blush kullandım. Ben de popüler kültür kölesi olduğum için. Bu 46 numarası. Bu da benim çok sevdiğim highlighter. Bu Blossom Glow olan. Pembe daha çok olan. İşte bunu sevmiyorum. Böyle gideceğim. Nasıl oldu? Kendimi Bülent Ersoy gibi hissettim. <laughs> Benim topazım nerede? Pardon da. Kim çaldı? Topazım kayıp. Kim çaldıysa getirsin. Sinirlenmeye başlıyorum. Neyse arkadaşlar, bu sefer de bunu kullanalım. Bu arada lip oil'lar altındaki bu ne ya? Çok kötü durdu.
Şey diyecektim. Lip oil'lar altındaki lip liner'ı yok ediyor. Lip oil'ı sürmeden önce makyajım çok güzeldi. Niye böyle bir anda iğrenç oldu? Hazırlanmanın son aşamalarına geldik. <gasps> Topaz burada. <laughs> Kör. Bakan kör. En köründen. Neyse arkadaşlar, kimse çalmamış. Özür dilerim. Şimdi öncelikle topazı da bulduğumuza göre bir farklılık yaptım diye sor. Yapmadı. Neyse. Şimdi bir tane böyle bir bilekliğim var. Bunu Değirmendere'den almıştım. Bunları takmak çok sıkıcı ya. Arkadaşlar neden böyle yapılıyor? Bilekliklerin bence kendi başımıza takabileceğimiz bir şeyler olması gerekiyor. Benim illa birine mi ihtiyacım olması gerekiyor? Yoksa böyle böyle yapmam mı gerekiyor? Kolum acıdı. Ya yeter ya. Ben kendi kendime bilekliğimi takabilmek istiyorum ya. Buraya arkadaşlar bir tane böyle halka taktım. Bir tane bu çelik. Görüyor musunuz? Görmeyin. Gerek yok. Yılan var. Reputasyon. Ama gözleri mor. Yani Speak Now. Anlatabiliyorsam. Şimdi 1989'ı da göstereceğim. 1989 televizyon TV. Gülme. Çok ne ya? 1989 Taylor's Version çıkıyor arkadaşlar. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Ben şey görmüştüm. Herkes görmüştür. Taylor dinleyen. İşte Taylor en son reputasyonunu ve ismini geri alacak. Yani itibarını ve ismini geri alacak falan. Bu kadın genius ya. Deli. Bir de şöyle bir yıldız takıyorum bu arada. Görmüyorsunuz. İlla bunu mu yapmam lazım? Böyle de görmüyorsunuz. Görmeyin. Tamam mı? Görmeyin. Bir tane kadından bilezik aldım arkadaşlar. Çok güzel bir bilezikti. Ama bir anda koltukta yatarken koptu. Benim suçumdur muhtemelen. Onu böyle sürtmemem <laughs> gerekiyordur demek ki. Ama bugün onu kadına götüreceğim. Belki böyle insafına gelir. Aa der, ben yapayım onu senin için falan der. Ya da belki değiştirmek ister. Olur mu ablacığım? Olur mu? İster misin? Bu ne ya? Bomba atacakmış gibi duruyorum biraz da. Nasıl oldum arkadaşlar? Bence az önce daha iyiydi.
Bu ne ya? Bu kaçıncı yüzyılda kaldı ya? Bu ne ya? Ay pardon. Arkadaşlar, bir tane fotoğrafımız var bizim. Mumda geçen hazırlık senemde. Böyleyiz. Falan. Arkadaşlar, video bu kadardı. İzlediyseniz izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videodan sonra bir böyle düşünmüştüm bunu. Acaba anı kutusu açılım videosu mu yapsak? Böyle iki tane var küçük. Bir de şunlar var. Bunları gösterelim. Anı kutusu açılım videosu yapmamı isteyenler beğensin. <laughs> Ha, beğenmeseniz de yapacağım yani. Bu kaçınılmaz. Görüşürüz. İyi, elimi öptüm.